Dört tane arazimi Beylikdüzü Belediyesi gasp etmiş. Şu anda gasp ettikleri arazilerimin acaba kirasını belediye başkanı mı alıyor? Başkan yardımcıları mı alıyor? Meclis üyeleri mi alıyor? Yoksa Silivri mi alıyor? Elden mi alıyorlar? Bankadan mı havale ediyorlar? Bakın şu arkamda görünüyor. Benim arazimi çay bahçesi yapmışlar. Bir başkasına milletvekili devretmiş. Bir başkası bir başkasına hava parasıyla devretmiş. Benim arazilerimin, dört tane arazimin kiralarını kimler alıyor? Belediye başkanı mı? Başkan yardımcıları mı? Silivri'deki mi? İzmir'deki mi? Kimler alıyor? Devletimizden araştırılmasını istiyorum. Beylikdüzü Belediyesi yetkilileri bana ne diyor? Sen diyor bizi şikayet ettin devlete. Devlet bize hiçbir şey yapmadı diyor. Müfettişler bize hiçbir şey yapmadı diyor. Peki bunlara kim bir şey yapacak? Saygıdeğer devletim, müfettişlerim, savcılarım, hakimlerim. Bakın arkamdaki gördüğünüz arazinin birisi bir şahıs, başkası benim arazimi çay bahçesi olarak kullanıyor. Eğlence salonu olarak kullanıyor. Beylikdüzü Belediyesi diyor ki ben devletim diyor.